Merhaba arkadaşlar. Biz bugün kum köyü biliyorsunuz. Kum köyünü. Bir de tahta köyünü savaş alanını açacağız. Oradan nereye gidiyoruz? Böyle bir şey çıkıyor. Hep siz de biliyorsunuz. Advanced'e giriyorsunuz buraya. 9 ay 999 yazıyorsunuz. Don diyorsunuz. Ot diyorsunuz. Survival diyor. Yok. Kreatif diyor. Yok. Survival. Kreatif survival. Kreatif survival. Kreatif. Kreatif diyelim. Yok. Yok. Survival. Bir daha survival'a gireceğiz zaten. Böyle gidelim. İşte böyle bir şey. Aa, böyle bir şey. Bakın. Burası kum. Tahta nerede? Burası tahta. Savaş alanı. Ve bu videonun sonuna geldik.